Kazanacak.
Ez jî berî dixwînim rabta xalo bire.
Yok kardeşim, Müslümanlık kılda ince işte keskindir.
Reyde.
Cenab-ı Allah diyor ki çalış çavala, Cenab-ı çalışmaya mani yok. Yalan ne diyor? Haram yeme diyor. Kimsenin diyor ondan sonra kötülük yapma diyor kimseye diyor. Halal çalış diyor.
Yapmıyorum.
Halal lokma yeme diyor. Bak Cenab-ı Allah'ın yasakları seksen üç tanedir. Emirleri seksen üç tane. Emirleri. Namaz kılacağım, oruç tutacağım, efendim söyleyeyim. Allah'ı peygamber tanıyacaksın, Allah'ın emrini tutacaksın, Allah ne diyorsa onu yapacaksın. Bu böyle. Bu seksen üçe kadar gidiyor. Yasaklar. Rakı içen, şarap içen, kumarhaneye giden, meyhaneye giden, şuraya buraya giden, bu da seksen üçe kadar gidiyor. Yasaklar var. seksen üç yasağı var, seksen üç emirleri var. Yani emirlerini tutan kimseler bugün adamın iki torbası var bak. Bu hayır torbası, şer torbası. Öyle gitti mi torbayı dökülüyor böyle. Şer torbası her bir bilen oluyor, böyle bacana sarıyor. Fakat hayır torbası her bir başına bir taş oluyor. Değil mi? Yani ben torbayı döktüm böyle, şer torbası bütün bilen oluyor. Her biri bacana sarıyor.
Ez wan dirti aynı kal ilanı Mehmet.
Ondan sonra hayır torbası da başına tac olacak.
Kal ilanı. İlanı lafını etme vallahi korkuyorum.
Öyle. Yani bu dünya o bir dünyanın mahsulüdür. Bu dünya kevran sarayıdır. Geçen geçip gidecek. Hiç kimse kalmayacak ha. Hiç imkan yok. Zaman geldi mi gidecek. Hani baban, hani emmin, hani dayın nerede?
Kamera çalışıyor mu? Alo.
Bilmem nerede? Hepsi gidecek. Biz de öleceğiz. Yani bir hafta hep sen ölse sen ne yapabilirsin?
Abi sen, sen almadı hayran çeşitli rafın sen olur Mehmet.
Fark etmez, ben arabası
Gel sen de alsın öyle.
Burada biraz otur ya.
Şu almıyor ki zaten.
Almıyor mu köşeyi?
Ben şöyle bir gezdireyim.
E bacı ben almıyorum.
Benimki.
Hayatta ilk defa denk geldim. Arabanı.
Nerede yanıyor?
Ilgın'a gelirken Konya'da tam yaklaşık o yönüse yeniyordu.
Ne yanıyor?
Peki.
Lastik teker arabanın.
Ha.
Ar- arka.
Cayır cayır yandı. Evet. O yeni iyi teker vardı.
Niye sürtme mi yapıyoruz?
Yandı. Nasıl oldu? Yandı.
Balata sıkıyor mu acaba?
Paramparça oldu.
Balata sıkıyor muydu?
Böyle teker bir balada sık sıkıyoruz.
Tahmin etmiyorum. Fakat şöyle dediler.
Balata sıkıyor.
E, havasına bakmadı. Biraz havası yenikse dedi yaparmış.
Fazlaydı.
Az olur.
Az olur.
Evet.
E canım sıkışacağım. Bu kadar zararlar.
Canı sağ olsun. Yani sağ olsun. Başka bir zarar vermez. Sağlık olsun.
Yedek var, yedek taktık. E, o da tam eve geldik gitti.
Bizim bura esmez ayrı.
Esmedi.
Bu öbür taraf Ha.
Bura, kapı burada olsaydı olur.
Mesela